Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Subaru. Subaru'nun en karizmatik, en güzel arabalarından bir tanesi. SUV'la Station arası bir şey. Ama çok güzel 2000 motora sahip, 4 çeker. Yani çoğu jipin gidemeyeceği yerlerde giden bir araç. Outback olarak bilinen bir aracı. Normal araçlardan biraz daha yüksektir. Jantları, lastikleri de normallerinden biraz daha büyüktür. Aracın iç yapısı çok donanımlı ve konforlu bir arabadır. Her açısından biliyorsunuz Japonlar zaten bu işin erbabı, özellikle de Subaru'da işin sonu. Biz bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. 4 kapı. Kapılara bizim kendi geliştirdiğimiz kitlerimizden kullandık. 4 kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması ön göğüs olarak yaptık. Evet, şimdi ışıklarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı çok yakıştı. Ben çok beğendim arabanın içerisinde kırmızıyı. Işık şiddetini kısabiliyoruz, açabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok renkli sistemi, kumandalı aydınlatma sistemini uygulamasını yaptık. 4 kapıya da aynı şekilde uygulama yaptık. Buradan da bakarsak 4 kapıda aynı şekilde işlemlerimiz net olarak görürsünüz. Kapılarda dediğim gibi yerleri yoktu. Çıta var ama yerleri yok. Japonlarda işte çıta görünümünü koyuyor ama alt tarafına, iç kısmına çalışma alanı bırakmadığı için mecburen kendi kitlerimizden uygulama yaptık. Ama ön göğüste o yerler vardı. Onları yaptık. Onlar güzel oldu. Gayet de şık oldu arabanın içerisinde. Şöyle kapıyı kapatayım. Bir de içten bir görüntü alalım. Şöyle çoklu renkte. Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bu da artık envanterimize girmiş oldu. Aracı Subaru Outback'lerden olan arkadaşlarımız girip oradan YouTube kanalımızdan aracımızı görebilir. Abim de burada. Onun da biraz söz vermek istiyoruz. Onun da görüşlerini alalım. <laughs> Tabii konuşmak isterse. Abim merhabalar. Abim Muğla'dan geldi. Daha önce de uzun uzun zamandır bizi takip eden bir abimizdi ama kısmet olmadıydı.
Aynen öyle. Kısmet olmamıştı İstanbul'dayken olmak, gelmek.
Aynen.
Çok güzel oldu içerisi. Geldiğime değdi. Keyifli süreceğim. Şimdi gece yolculuğum var. İnşallah ışıklarımla birlikte güzel bir yolculuk yapacağıma inanırım. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Ellerinize sağlık.
İyi günlerde kullan. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Abime çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günlerde kullanmasını diliyoruz. Size hepinize hayırlı akşamlar. Son aracımızı da bitirdik, teslim ettik. YouTube kanalımızdan dediğim gibi Subaru Outback olan arkadaşlarımız ambiyans aydınlatmasının nasıl olduğunu bakmak isterlerse oradan girebilirler. YouTube kanalımız Car Sound Ambiyans olarak sağ alt köşeden beğenmeyi ve bildirimleri açarsanız araçlardan da bilgisi gelir. Ben Kubilay Kestek, kamera arkasındaki kardeşim Nuri Çakmak, sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.